Allahümme salli ala seyyidina.
Bismillah velhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Beyin ölümü gerçekleşen hastanın yaşamsal destek cihazlardan ayrılmasına ailesinin onay vermesi caiz olur mu? İslam hukukuna göre bir kimseye ölü diye bilmemiz için hem beyin hem de kalbin her ikisinin ölmesiyle beraber gerçekleşir. Buna göre beyin ölümü diye tabir edilen şey kesin bir ölüm olarak değerlendirmek doğru olmaz. Çünkü beyin ölümü hayatın sonu değildir. Mecellede el yakinu la yezulu bişşek. Şek ile yakin zail olmaz. Yani yakin olan hayat, şek olan ölüm ile zail olmaz. Her ne şekilde olursa olsun hayatın varlığına delalet eden kalp atımı ve nefes alımı gibi durumlar mevcut ise hayat zail olmaz. Dolayısıyla bir kimsenin kalbi de durmadıkça şer'an öldü denilemez. Öldü denilemediği için hakkında tekfin, tecihiz ve miras hukuku gibi işlemler icra edilemeyeceği gibi yaşamsal destek cihazlardan ayırmak da doğru olmaz.